Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, hayran haritalarının ikinci bölümündeyiz. Ve bak şimdi e, kimi kazandığını tam bilmiyorum. Bakacağım, ismine bakmadım, direkt indirdim haritayı. <laughs> Heh, buradan başladı diyor. Bu map sevgili Yasburg, böyle daha iyi okunuyor sanki ha. Yasburg Yasin abi için hazırlanmıştır. Her türlü tasarım kurgu Kürşat ve Sinan'a aittir. Diğer yöne geç. Ee, kendileri galiba otuz oyla falan kazandı. İkinci haftanın birincileri. Ee, zaten ikinci video anlarsınız. Her neyse. Kurallar ve bilmen gerekenler. Unutma. Abi, abi diyor da. Neyse ben, ben normal okuyayım. <laughs> Bütün map boyunca sadece zorlandığın yerlerde game mode değiştirme hakkım var. Tamam. Ya, <laughs> en azından artık beni e, tanıyorsunuz yani. <laughs> Yani game mode açacağımı biliyorsunuz. Peaceful'da oyna, blok kırma koyma. Şimdi peaceful. Tamam, peaceful'da. Ee, seni oynaman için koyduğum oyunları bölümlere ayırdım. Tamam, bölümlere ayırmış. İstediğinden başlayabilirsin. Özen gösterdim diye bir not koymuş aşağıya. Map'te parkur vardır ama fazla zorlamaya diğer yöne geç. Ha. Bir dakika. Fazla zorlamaya gerek yok herhalde. <laughs> Ee, hazırsan buna bas, hazır değilsen buna. Hazır değilim. <laughs> İyi yapmışlar, esprili olmuş, sevdim. Bravo, kendini çabuk çabuk topladın. Şimdi sağa git ve butona bas. Ha, bu, burasıymış. <laughs> Ya iyi yapmışlar, tamam. Güzelmiş. Evet, burası ne? Bakayım. Şimdi şurada bir şey yazıyor. bir nokta sekiz olsusan, oluşan galiba. Bu yüzünden spawn point komutları bozuk. E, lütfen her checkpoint yazısını gördüğünüzde slash spawn point yaz. Birinci park. Burası checkpoint mi acaba? Tamam, ben şey yazayım. Slash spawn point. En azından bilgilendirmiş ve şu anda işe yarayacağını düşünüyorum. Birinci parkur, ikinci, üçüncü bölüm. Oh, gidiyor. Bayağı final. <laughs> Hadi bakalım, birden başlayalım. Ee, gene görevleri. <laughs> Parkurla başlamak. Hadi. Tamam, sol altta yazıyor burada. Ben sesli okumadım. Siz de okuyabilirsiniz. Şimdi a o, ne? Hayır. <laughs> Aşağıya sistem yapmış. Ölünce başa gidiyorsun. Aslında iyi, mantıklı. Sevdim. <laughs> Çünkü e, şey şöyle. Hadi hadi. Ha. Çünkü e, checkpoint oluyor yani. İyi, mantıklı ya, bayağı güzel olmuş. Checkpoint. Hemen spawn point yapalım. Çok iyi. En azından e, basit yerlerde olamaz. Şimdi öldüreyim kendimi. Hı.
Tamam. Checkpoint'ten devam ediyoruz. Hayır. <laughs> Yine öldüm. Abi yok böyle bir şey. Ee, ama sistem falan güzel olmuş. Yabancı haritalardan daha güzel bir sistem var. Yani en azından öldüğün zaman e, biraz ilerlemişsin. Checkpoint var yani. Hatırlarsanız abi nasıl bu kadar kötü oy- oynayabilirim? Hatırlarsanız Pro Parkour Plaza, yani esprili harita diye bildiğiniz yerde resmen checkpoint yoktu. <laughs> Ciddi anlamda checkpoint yoktu. O yüzden bayağı e, sıkıntılıydı. <laughs> Öyle. Şimdi hadi bakalım ya. Bayağı kötü başladım yalnız. Şuraya atlayacağım. Şu şeyleri de hiç sevmem ha. Hadi. Son atlayış. Hayır ya abi, şaka gibi. Olamaz. <laughs> Hayır. Ee, arkadaşlar daha önce söyledim mi bilmiyorum da en nefret ettiğim şeylerden biri şu aptal ladder'ların blok etrafında dö- yani şurada olan şey. <laughs> En nefret ettiğim şeylerden biri. Ee, söyleyeyim yani, parkurlara <laughs> koymaz. Koymazsanız sevinirim. Ee, şimdi şuraya atlayacağım. <laughs> Ya beceremiyorum. Bazen çok iyi yapıyorum. Biraz önce mesela çok iyi yaptım aslında ama şans benimle değildi. Tamam. Hayır, hayır olamaz. Son atlayışta öldüm. Tamam. Bu son kez deneyişim. Tamam, son kez demiştim. <laughs> Ee, hemen bir Yasin Power. Ee, tek tamam, buraya gelelim. Ya aslında ben şurada checkpoint yapmalıydım ya. As Yasin Power'sız bitirebiliriz. Şöyle yapalım. Şimdi biraz ya en azından game mode açmamak için spawn point çekiyorum. O yüzden bence daha mantıklı. Hani oha yaptım. Yani game mode açmaktan daha mantıklı. Bir tane daha. <laughs> Her atladığımda spawn point. Ya zaten burada varmış. Checkpoint burada. Tamam, checkpoint'imizi yaptık. Hemen bir sonraki yere. Bu arada harita görünüşe göre biraz uzun gibi ya. Hani şimdi ilk bölüm falan. Ben bunu acaba iki bölüm yapıp sonra ara mı versem falan, öyle bir şey düşünüyorum. Şu... Hayır! Sonradan fark ettim ne yapmam gerektiğini. Tamam. Neyse ya, bitiyor en azından. Hadi bakalım. Ve güzel yapmışlar ya, ben şeyi sevdim. Ee, Kürşat'la Sinan mıydı? Galiba Sinan. Ee, tasarım falan yani kötü değil ya, odundan falan. Şu şeyler, parkurlu yerler renkli. Güzel, hoşuma gitti açıkçası. Her neyse. Hayır ya, of, olamaz.
Oha. Tamam şimdi hayır hayır hayır. Abi şaka mı bu? Bunu nasıl yapabilirim? Acaba? Şimdi şuradan hayır. Tamam. Bir dakika şöyle şu an sinirlenmeye başlamamak için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hayır, a- olamaz ya. Bu kadar bir anda kötü oynayamam. Hay ya ben tamam. <laughs> Şu an içimden bir ses hemen Yasin Power diyor ama aptal oyun. Aptal. Ah tamam. Tamam. Game mode açmamak için spawn point çektim. Tamam. Evet. Evet yine. Hı. Ya burayı nasıl yapabilirim ya? Nasıl bir, bir şeydir bu ya? Abim yüz kere öldük ya, şaka gibi. Şuraya atlayacağım. Ya. <laughs> Ya. Hayır. <laughs> Ya. Ya. Lan yaşıyorum. Yaşamıyorum. Hayır. Doğduğum gibi shift'e basmam lazım ha. Ya. Oo! Oha! Ya. <laughs> Olamaz. <laughs> Tamam. Tamam şuraya gideceğim. Hayır. Oh, oh. Oha. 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 Hayır. Son atlayış tamam. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama buraya geç, şuraya geçtim diye sayacağım. Şuraya. O yüzden şurada game mode'u kapayacağım. Çok üzgünüm. U yani uğraşamazdım. Ha, checkpoint'i de çekelim de. <laughs> Ama bir şey değil mi? Şurası aşırı zor ya. Ben bayağıdır böyle bir parkur şeyi görmemiştim. Güzel yapmışlar yani. Hadi şuraya bir atlayış güzel. Tamam. İşte bu. Hı. Şuraya da koşacağım. Hayır. Ha, ne oluyor lan? Öldüm. Hayır. Yalnız bayağı zormuş. Ha, ha, ha. Olamaz. Ya. Abi ilk bölüm bu kadar zorsa ben diğer bölümleri düşünemiyorum ya. Baksana ya, delirdim iki dakika küçücük yerde. Ya oha ya, ama yeter. Tamam. Şimdi parkur prosu gibi davranmaya başlayabilirim. Evet proyum. Tamam. <laughs> Hadi. Ya şu atlayışı yapsam gerisi gelecek ama işte.
Kaç kere ölmüşüm? Şuna bakın. <laughs> yüz kere falan öldüm herhalde. Öldüm herhalde. Tamam. Tamam. Koş. Ama yazık. Yazıktır bana ya. Ya! Burada kulaklığınız biraz geç oldu söyleyelim ama mikrofon kulaklığınız mikrofonunuzun sesini kısın. <laughs> Kulaklığınızın sesini kısarsanız sizin için daha iyi. Çünkü biraz sonra delirecek gibi duruyor. Tamam. Tamam. Abi. İki yaptım da nasıl yaptım ya? Nasıl yaptım abi, iki yaptım da nasıl oluyor böyle? Ya ben bırakacağım parkur oynamayı ya. Delirtiyor ama ha hakikaten. Şimdi haritayı patlatacağım var ya. Bu kadar da zor yapanı artık kabul etmeyeceğim ama ha. <laughs> Hayran haritası. Hayır! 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 Olamaz. Bu kadar zor. Ulan ilk bölüm hakikaten bu kadar zor olursa kim beğendi? Kim oy verdi bu, bu şey? <laughs> Bu haritaya kim oy verdi lan? Olamaz. Ya gerçekten güzel aslında harita ama. Tamam. Koşup ya. <laughs> Keşke böyle öldüğümü sayan bir şey olsaydı. Böyle otuz kere ölünce bırakırdım. Güzel bir mantık olurdu yani. Hayır. Ya burayı yapacağım. Normalde game mode açacaktım ama burayı yap. Abi bak yap. Yapabileceğimi bildiğim için deniyorum. Zaten bir, bu bölümden sonra bırakacağım. Ee, haritayı üzgünüm bitiremeyeceğim. Ee, yani burada tekrar hatırlatıyorum. Şimdi ah. Kıracağım. Neyse kırmayayım. Ayıp. Evet. Oh. on bölüm var ya. Arkadaşlar tamam, ee, güzel falan da. <laughs> Bu kadar uzun yapmanıza gerek yok. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela ben bunu bir, bir harita olarak kabul... Neyse. Güzel bir harita yapılmış. Ben bunu e, hayran haritaları işte iki nokta bir, iki nokta iki, iki nokta üç falan diye götüreceğim büyük ihtimalle. Harita güzel aslında. Yani bildiğin seri olacak yani. <laughs> Hayran haritasından seri yapacağız yani. Tek bir haritadan. Ee, size de tavsiyem, beni delirtecek kadar uzun yapmayın. Normal bir insan evladının on dakikada bitirebileceği bir parkur yapsanız yeter de artar. <laughs> Yani beş ile on beş dakika arası arkadaşlar gayet yeterlidir. Ee, li-, şey, bir daha vereyim size buradan. Oyla nokta dersimiz oyun nokta T K.
Buradan arkadaşlar girip siz de harita atabilirsiniz. üç tane fotoğraf gerektiriyor. E-mailiniz falan filan böyle bilgiler gerektiriyor. Hani size ulaşabilmemiz için falan filan herhalde. Bir şeyler var yani. Tam emin değilim, hatırlamıyorum. Ee, buradan harita yollayabilirsiniz bize. Bize derken bana yani. Ee, ve haftanın birincisi seçilirseniz ve özellikle birinci seçilip haritanız yani ya mesela haritayı video çektim, şey haritayı oynadım ama beğenmedim. Üzgünüm. Ee, kötü harita yapıp birinci olursanız maalesef video yayınlanmayacak. O yüzden adam akıllı harita yapın, videonuz yayınlansın. Her neyse, çok uzattım yine. Her neyse arkadaşlar, e, Hayran Haritaların ikinci bölümündeydik. İkinci haritasındaydık. İkinci bölümde mi? İkinci haritası diyeyim. Daha mantıklı. E, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.